Arslan Bulut, Ani kuş ölümleri, yangınlar ve ötesi. Washington Devlet Üniversitesi Biyokimya ve Temel Tıp Bilimleri Profesörü Martin Pall, 17 Aralık 2019'da, yani dünyanın henüz koronavirüs salgınından haberi yokken elektromanyetik dalgaların insan vücuduna etkisi üzerinde bilimsel bir makale yayınladı. Martin Pall, 5G teknolojisinde kullanılan elektromanyetik dalgaların frekansı artırıldığında bunun erkekte üreme yeteneğini, kadında doğurganlığı düşüreceğini, nörolojik ve nöropsikiyatrik etkiler oluşacağını, programlanmış hücre ölümü gerçekleşebileceğini, kalp ritminin bozulacağını, serbest radikal hasarı ve ağır kanser vakalarına sebep olacağını belirtiyor. Pall, 5G'nin saniyede çok miktarda bilgi taşımak için çok yüksek darbeli olacak şekilde tasarlandığını, çünkü bilgiyi taşıyanın titreşimler olduğunu, konuyla ilgili telekomünikasyon endüstrisi tarafından hazırlanan güvenlik kılavuzlarında sahtekarlık yapıldığını, çünkü bunların biyolojik etkilerden hiç bahsetmediğini ifade ediyor. Pall, 5G için kullanılan elektrik dalgalarının binalara iyi nüfuz etmediğini, bu sebeple milyonlarca 5G anteninin evlere, okullara, kiliselere, işletmelere yakın bir yerlere kurulmakta olduğunu, bu dalgalardan kaçmanın imkansız hale geleceğini, bu dalgaların insan beyninin işlevini ve EEG aktivitesini etkilediğini, hayvanlarda da birçok iç organın işleyişini bozduğunu yazıyor. Pall, en kötü 6 kabusun başlığı altında şu uyarıları yapıyor. 1. Hızlı ve geri döndürülemez bir çarpışma olursa insan üremesi sıfıra yakın dereceye kadar düşebilir. 2. Kolektif beyin fonksiyonlarımız çökebilir. 3. Çok erken bir şekilde Alzheimer ve demanslar başlar. 4. Küresel çapta otizm ve hiperaktivite yaygınlaşır. 5. İnsan gen havuzunda büyük bir bozulma meydana gelir. 6. Bütün yaş aralıklarında ani kalp ölümleri gerçekleşir. Pall şu bilgileri de veriyor. İngiltere'de bir ambulans hizmeti tanıtılırken ambulanslarla hizmet verdikleri hastaneler arasında 5G iletişimi kullanılacağı gururla duyuruldu. İlk ambulans İngiltere'nin West Midlands bölgesinde Coventry'de faaliyete geçti. Ambulans personelinin 3'ü 11 gün içinde intihar etti. Hollanda'nın Kuzey Frizya bölgesindeki sığırlarda 2 defa büyük panik oluşumu meydana geldi. Almanya'da sığır ve koyunlarda tuhaf agresif davranışlar kaydedildi. Rotterdam yakınlarındaki bir parkta 5G testinin yapıldığı 3 gün boyunca yüzlerce kuş aniden öldü. Hem Almanya'da hem de Fransa'da anormal el ve parmak yapısı, hatta eksik eller veya eksik kollar gibi anormal uzuv gelişimini içeren bir dizi olağan dışı insan doğum kusuru var. Bunların her biri için 5G radyasyon etkisini araştırmak gerekir. Rus araştırmacıların beyaz fareler üzerindeki araştırması, ani kuş ölümlerinin 5G dalgalarına maruz kalmaktan ve ani kalp durmasından kaynaklandığını gösteriyor.
Gökyüzünden düşerek ölen ikinci bir büyük kuş salgını geçen Ekim ayında Coventry'de 5G'ye bağlı ambulansların kullanıma açılmasından kısa bir süre sonra meydana geldi. 5G antenleri açıldıktan sonra kuşların Coventry Hastanesi'nin yakınlarına düştüğüne dair raporlar vardır. Böcekler 5G elektromanyetik frekanslarından büyük ölçüde etkilenecektir. 5G muhtemelen büyük yangınlara neden olacaktır. Elektromanyetik dalgalar hücre içi kalsiyum seviyelerinde büyük artışlar üreterek bitkileri etkiler. Bu da bitkilerin hafif bir benzin spreyi püskürtülmüş gibi yanmasını sağlayabilir. Dünyanın en eski 5G dağıtımlarından bazılarının gerçekleştiği Güney Kore'nin doğu kıyısındaki 5 şehir 5G sistemlerini açmıştı 3 Nisan 2019'da. 1 Nisan gününden sonra aynı şehirlerde benzeri görülmemiş 5 yangın meydana geldi. Bu makale yayınlandığında Avustralya'daki büyük yangın devam ediyordu. Trabzon'da 50 farklı noktada ve aynı anda yangınlar çıkmamıştı. Bilgilerinize sunulur. Arslan Bulut.